Hard YTR'den hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada bir karar aldım. Ne? İlk başta dedim hiç kutu almayacağım. Ondan sonra bir şey daha fark ettim. Elmaslarım 40. Ben de dedim bu hesapta elmas harcamayacağım. Güzel, 604 kupa olmuş bu Merve hesap. Troll hesap vardı ya. O ama adını değiştirdim. Mega var. 6 yazdı. Güzel. Poco. Poco güzel. Pokeya. Pokemon. Dün çok kupa kastım ana hesabıma. Kime versem buraları? Elmas. Tamam, bitti. Poco. Çıktı. Arkadaşlar artık bu hesabı kasacağım ve elmasları biriktireceğim. Kime koysam? 5, 4, 1, onları yükselteceğiz. 1, ay, ay. Poco'ya işte Kova. Fena yükseltmeler geldi. 1260 oldu paramız. Güzel arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir kutu açılımı yapayım dedim. Ne yapalım bir de? Ha, bir de bir tane daha hesap. Arkadaşlar ya da boş verin ya. Ben bu hesabı 1000, 1000, 3000 filan yapmak istiyorum. 3000 filan yapmak istiyorum bu hesabı. Çünkü ben böyle hesapları büyütmeyi çok seviyorum. Mesela şu hesap var, bakın. YouTube Mahmut, bakın 3500 3600 kupa yaptım arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bunda 12.752. YouTube Mahmut'u ve bunu kasıyorum. Ondan çok zor oldu. Bir de kankam bana hesabını verdi. Dedi bana kas, yeni telefon alacağız. O hesaba giresiye kadar bir 3-4 gün filan kalacakmış. Onu da kupa kasacağım. Abi çok zorlanacağız. Oha, 10 karakter. 600 kupada 10 karakter. Oha.
Bakayım. Süper Ender bu. Süper Ender değil mi? Süper Ender, Süper Ender. Güzel. Arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşça kal ve bay bay.